Türkiye Cumhuriyeti İstiklal Savaşı döneminde olduğu gibi günümüzde de stratejik konumu gereği terör örgütleri, sömürgeciler ve onların işbirlikçilerinin saldırılarıyla meşgul edilmek ve gelişiminin önüne bu yollarla set çekilmek istenen bir ülkedir. Ülkesini, milletini seven ve milletin değerlerine bağlı hangi kurum ve yurttaşımız varsa, kökleri istiklal mücadelemize kadar uzanan zararlı yapılarıyla bazı basın yayın iletişim araçları vasıtasıyla medyanın her alanında suikast çeteleri vasıtalarıyla şahsiyetlerinin lekelenmesi, saygınlığın zedelenmesi için saldırılara maruz bırakılmakta, susturulmak ve itibarsızlaştırılmak istenmektedir. Basın hak ve özgürlükleri, halkın haber alma ve bilgilenme hakkı yanında fikir ve ifade özgürlüğü için zorunludur. Bu anlamda objektif ölçülere riayet ederek manipülasyonlara girmeksizin, terör ve çıkar amaçlı suç örgütlerinin uzantısı olarak hareket etmeksizin canla başla çalışan gazeteci ve yazarlar, ülkemizin her alandaki gelişiminde ve insanların doğru ve gerçek bilgilere ulaşmasında önemli vazifeler üstlenmektedir. Şanlı tarihinin en güç dönemlerinde dahi baskı ve zorbalıklara boyun eğmeyen devletimizin bugün de hiçbir terör örgütüne baskı ve manipülasyonlara boyun eğmeyecek güç ve kararlılıkta olduğunu bu vesileyle vurgulamak isterim. Güzel ve aydınlık yarınlara. Profesör Doktor Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.